Hepinize merhaba canım arkadaşlarım. Bugün sizlere, sizlere oyuncaklarımı tanıtacağım. Biraz hırpalanmış belli. Videoyu tanıtan yeni bir köpeğim var. Bakın burada. Adı Tahne. Ee, bugün sizlere oyuncak, oyuncaklarımı tanıtacağım.
Merhaba Ali Baba.
Merhaba.
Ee, yeni bir YouTuber doğuyor sanki. Öyle hissediyorum. Uzun zamandır bu anı bekliyordun galiba.
Evet.
Maskeyi herhalde çıkartmak düş istemiyorsun. İnsanlar seni merak etsin galiba. Onu istiyorsun.
Önce tanıt istemişiz. Heyecandan nefes alamıyorum.
Bence videonun sonlarına doğru çıkartalım istersen Ali Baba.
İstersen hemen değiştirelim.
Evet, Ali Baba uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordu. Zamanında kendisini milyonlarca kere izlediği küçük arkadaşları gibi. Şimdi bu da bu videoları çekip diğer küçük arkadaşlarına e, Avengers'lerini tanıtmak istiyor. Bir kısmı parçalanmış, hep beraber göreceğiz. Merhaba Ali Baba, şimdi istersen küçük arkadaşlarımıza, kardeşlerine bu videoyu izlemeleri için e, tavsiyelerde bulun ve hemen oyuncaklarımızı tanıtmaya başlayalım.
Şey,
Sen bayağı bir bayağı bir Avengers hastasısın anladığım kadarıyla.
tamam, e, oynatıcım var ya. Doğru. Şimdi Bay, Batuhan Ali Bat.
Gördüğümüz gibi arkadaşlar.
Büyükleri var, küçükleri var.
Evet. Buyurun Ali Bey, başlayın tanıtmaya. Önce oyuncaklarımızı bir tanıtalım, sonra bunlarla.
Ee, YouTube kanalında şöyle bir şey diyordum. Arkadaşlar neydi lan?
<laughs> Tamam, bugün biraz heyecanlıyız. İlk videomuz çünkü. E, Bence oraya otur.
Şey, YouTuber sana diyorum.
Bence oraya otur. Tamam, önce otur ve e, bize hayır örümcek e, bence Batman'den başlayarak oyuncaklarını tanıtabilirsiniz.
Maskeyi çıkartabilirim. Oynatıcı oynatacağım mıyız?
Hayır, önce bir Batman'ini tanıt. Biraz hırpalanmış galiba Batman.
Yok, hırpalanmamış. Ee, bu duruyor sapasağlam. Bu gördüğünüz gibi Batman arkadaşlar. Küçük arkadaşlarım için ee, şöyle Batman. Bu da izleyenler vardır aranızda. Çok izlenen bir İngilizce oyuncağı. Dördün Türk'te satılıyor. Alabilirsiniz.
Burger King, evet.
Evet. Bu da minik bir at mı eşek mi ne?
<laughs>
Arkadaşlar
Orada yerde yatan tek kollu bir Süpermen görüyorum.
aynen.
Süpermen'in koluna bir şey mi oldu Ali Baba?
Savaşta toluğunu kesmişler.
Kiminle savaşıyordu? Batman'le mi yoksa Thor'la mı yoksa Örümcek Adam kiminle savaşıyordu?
Yok şeyde.
Yani onun Süpermen'in azılı düşmanı kim sende?
Ee, bu kahramanların hepsi kardeş olduğu için şey. Bunun tolunu şey kesmiş. Bir tane kötü adam var. Adını unuttum. O kestiği için yani Superman'in tolu böyle derdi babamın bana aldığı günde.
Hmm.
Değil mi baba?
Peki devam edelim.
Bu da Superman gözlerinde lazer.
Oo, orada bir şey görüyorum. Yan yana yatmış kafasız bir şey var. Ne bu?
Bir dakika.
Ee, bu burasından şey atıyor arkadaşlar. Lazer atıyor. Bu da temeri var ve şu talbinde gördüğünüz gibi yarasa bir şekli var. O da oradan e, yarasalar atıyor. Burada temerinde temer atıyor.
Hmm.
Böyle.
Tamam. Orada ka- kafasız bir <laughs> kahraman görüyorum.
E, bu da e, bu da savaşta kafası çıkmış. Yedi.
Ne bu kahramanın ismi ne?
Flash çok hızlıdır ve şu, şu ortadaki talbinden elektrik atıyordur. Gördüğünüz gibi.
Hmm. Ama kafasız bir Flash.
Savaşta bu da ölmüş. Hepsi kardeş olduğu için.
Hmm, bayağı bir hırpalanmış. Flash'ın yanında yerde yatan siyah bir yakışıklı görüyorum.
Bu da Batman. Ee, bizim birinci sınıfta dağıttılar bize bunları. Birinci sınıftayken e, dağıtıyorlar. Dağıttılar. Arkadaşlar.
Hangi Batman'i daha çok seviyorsun sen? Bu yerde yatan Batman sanki daha yakışıklı ve güçlü duruyor. Yan yana bir gösterir misin arkadaşlarına?
E, normalde bu daha güçlüdür ondan.
Tam yan yana bir göster, onu da eline al. Diğer Batman'i de evet. Arkadaşlarına bir gösterelim bu yakışıklıları.
Ama e, bunu daha çok seviyorum çünkü bunun e, bu orijinalsiz, yani bu daha güçsüz ama bunu bu daha güçlü. Şöyle bu daha güçlü olduğu için bunu daha çok seviyorum. Burada da yerde yatan bir Thor var.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
O Thor da yakışıklıymış.
Thor'un çeticini çekmedim. Ee, neden? Çünkü kötü artara e, yani kötü diyorum. Millet arkadaşlarımıza kötü örnek olmayalım şimdi.
Bravo. Bravo, tamam.
Yoksa onlar da çetici bir yerim buna. Thor'un arkadaşlar normalde çetici elektrik atar. Ve birinin eline geçerse kaldıramaz.
Hmm.
Burada da bir tane.
Oo. Burada yine tek kolu kalmış bir örümcek adam. Hatta kafası da yok.
Bu da savaşta ölmüş. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi şuradasında bir Spiderman, ay örümcek var.
Hmm.
Buradan örümcek atıyor ve bu ağlı bir örümcek atıyor. Yani ağ. Şunu çıkarabilir miyiz? Çok başım ağrıdı.
Tamam. Onu çıkar, sen başka bir maske tak. Ben senin yüzünü göstermiyorum.
Tam beni gösterme.
Kahramanımız ve YouTuber'ımız yüzünü göstermek istemiyor arkadaşlar şimdiki videoda.
Ee, daha yeni tam beni gösterebilir. Bir dakika.
Oo, bütün kahramanları evet. Bir kısmı gazi olsa da burada harika bir yakışıklımız var. Bu da ailemizin maskotlarından bir tanesi.
Beni gösterebilirsin. Beni gösterebilirsin.
Çok tatlı değil mi? Evet. Ve YouTuber'ımız farklı bir karakterle örümcek adamı çok seviyor küçüklüğünden beri karşımıza.
Ee, küçüklüğümden beri arkadaşlar benim yaptığım ana sınıfından beri örümcek adam hayranı olduğum için hep böyle yaparım.
Hmm.
Ana sınıfında böyle yapmaya çalışırken oyuncağı alırım. Ya da bizim sitede de balkonumuzda yaparken böyle binaya yapışmayı hayal ederim.
Oo. Burada harika maskeler görüyorum. Bu maskeler biri sanırım P U B G maskesi.
Evet. Bunu da internetten sipariş vermiştin galiba Ali Baba.
Evet.
Evet, hatırlıyorum.
Bir dakika. Şimdi arkadaşlar burada da bir tane gördüğünüz gibi kötü ninjamız var. Bu normalde pijama maskelilerde oynuyor ve kötü.
Bir gösterir misin Ali Baba yakından?
Bu normalde bir ta, e, kötü bir karakter olduğu için şey. Şimdi e, kötü karakterler var. Hepsinin adını söyleyeyim. Gece ninjası. Ben gösterir misin?
Hayır, bir saniye. Evet, ninjamızı gösterdim.
Şimdi ben beni göster.
Evet.
Adlarını söylüyorum kötülerin. Gece ninjası var.
Tamam.
Romeo, bir de Aytızı. Bu üçüne bir tane de üç süper kahraman var. Adlarını da söyleyeyim.
Hı hı.
He.
Tamam, devam edelim biz, olur.
Ben söyleyeyim adlarını.
Hayır, bir bence gö-, gö-, bence oyuncaklarını göstermeye devam et.
Baykuş Kız. T.
Bak şurada harika bir oyuncak daha var.
Doğru. Burada da bir savaş o, e, askerimiz var. Bu
Bana gösterir misin savaş askerini?
temelini çıkarabiliyoruz.
Oo.
Çıkaralım. Biraz zor.
Hı hı. Oo, ben burada harika bir Hulk gördüm. Bu Hulk'un çok daha büyüğü yok muydu sende Ali Baba?
Ee, o da savaşta babası ölmüş onun.
Çok gerçekçi bir yüzü var Ali.
Yani
Bu yüzü, bu yüzü arkadaşlarına göstermem lazım. Bir saniye. Şu bu yüzü.
arkadaşlar bunun orijinal hali bu. Ateşim ne olacak?
Eyvah eyvah.
Çık.
Eyvah eyvah, bir kafa daha gitti. Aman aman.
Arkadaşlar bunun babası şehit olmuş.
<laughs> Hulk'un babası mı şehit olmuş?
Şehit olmuş. Evet. Arkadaşlar e, bu da askerimiz.
Hmm.
Burada da bir tane art, askerimiz var. Kardeşimden aldığım hediye.
Hmm, çok yakışıklı bir asker, evet.
Batı silah iteğinde P U B G A T M silah var. A T M.
Burada yine küçük, diğerlerine göre daha küçük bir örümcek adam ve Batman. Evet, senin en çok sevdiklerin çok anlaşılıyor, Batman.
Bir dakika. Burada da Batman.
Sen Batman hayranısın.
Zaten benim iki hayranım var. Ay üç hayranım.
Batman ve örümcek adam.
Biri dört Thor. Biri bu e, Bat Spider-Man, biri de Batman. Bu Batman'ı gördüğünüz gibi
Oo, bunun kanatlarının açılmasını arkadaşlarına göstermemiz lazım. Harika açılıyor.
şöyle açıyorum. Bir dakika.
Oo, çevir bana, çevir bana.
Sonra o bir
Bakalım, bir saniye tut. Evet. Güzel bir oyuncakmış Ali bu. Bunu beğendim.
güzel.
Bu McDonald's'tan mı çıkmıştı bize?
Artık evet.
Nereden, yoksa hazır mı almıştık biz bunu?
Yok. Evet.
Burger King'den mi çıkmıştı Ali?
Burger King'de.
Hmm.
Arkadaşlar Spider-Man
O Spider-Man'in arabası var.
bunun arabası
Evet, bravo. Ben unutmuştum. Harika bir arabası vardı. Biraz da pahalıydı açıkçası.
e, tam yüz elli liraydı. Gerçekten yüz elli liraydı ha.
Hmm. Tamam, gösterelim arabayı.
Şimdi şöyle şuradan tutunma aletlerini çıkar. Bir dakika. Bak şöyle biniliyor normalde. Sonra şuradan
Tamam, acele etme Ali. Acele etme, arkadaşlarını izlesinler.
içini bir gösterelim. Şöyle
Bu silah da atıyordu galiba Ali. Bunun roketleri de vardı.
Atıyor. Ee, onları da
Küçük füzeleri vardı yandan, değil mi? Ben öyle hatırlıyorum.
onu da taşınırken unuttuk burada.
Bir, bir bırak bence. Bırak bir arkadaşların yakından görsün. Gerçekten çok yakışıklı duruyor Ali.
Arkadaşlar biz de bunu e, şimdi şey yaptık.
Harika.
Siteden tirajı tam buraya taşınırken bunu orada unuttuk.
Hmm.
Şimdi Spider-Man'imizi alalım, bozulmasın.
Tamam. Son olarak arkadaşlarına burada çok yakışıklı kedicikler mi var? Onlara gösterir misin Ali? Sonra videomuzu sonlandıralım.
E, şurada tamamı yine bu kardeş arkadaşlar. Yine ikisini İngilizce bir video var. Bildiğiniz gibi pembe falan.
Hmm, çok tatlıymış.
Burada da tara.
Bir kara kedi var. Bir saniye, ne oldu? Sihirbazlık gösterisi mi yaptın bize Ali?
Şimdi bir dakika.
Anlamadım.
Ee,
Hokus pokus yaptı galiba. Hop. Ne oldu? Kara kedi darmadağın oldu.
şimdi bunu kırdım.
Tırdın mı? Neden tırdın?
Ama bakın ne oluyor.
Batın, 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 batın.
Profesör arabanı takıyor.
Evet, böyle çevirdik.
Bakın.
Ve kedicik oldu.
Arkadaşlar.
Kara kedi. Evet.
Benim
Bence şöyle yap Ali. Ee, arkadaşlarına bir veda mesajı at. Bizi izlesinler. Bundan sonraki videolarımız bu ilkti. Onlarla tanışmak istiyoruz.
arkadaşlar.
Bu güzel videoları paylaşmak istiyoruz. Çünkü bu senin hayalin de hep.
Arkadaşlar. Sizin bu video atmak için yıllardır bekledim arkadaşlar. Burada da benim e, bir tane dizi izliyorum hep ben ben ten.
Ha, Ben ten'in dört dolu bu.
E, saatini gösteriyorum ben.
Bence sonra gösterelim Ali. Biraz e, sonraki videolarımız da merak etsin arkadaşlar. Senin daha göstermediğin farklı oyuncakların da var.
Burada da bir asta doğum günümde aldığımda.
Hı hı. Tamam. Bence şimdi veda et. Sonra ben arkadaşlarına oyuncaklarını böyle yakından göstereyim. Sonra tekrar görüşmek üzere diyelim.
Şimdi maskemi çıkarabilirim.
Ay, şu anda çıkartmıyoruz. Arkadaşların seni merak etsinler. Çok izlesinler. Sonraki videolarında maskeni çıkartır. Ona yüzlerini gösterirsin.
Arkadaşlar size bay bay. Sizi seviyorum. Lütfen evde çıkarken maskenizi takmayı unutmayın.
Abone olun.
Videoda yüz bin like istiyoruz.
<laughs> Biraz ama biraz iddialı oldu Ali.
Hatta üç yüz bin like istiyoruz.
Çok çok iddialı oldu. Ben de tamam görüşmek üzere diyorum.
üç yüz bin.
Şimdi oyuncaklarını böyle yakından bizi izleyen arkadaşlarına şöyle göstermek istiyorum. Harika Avengers'ler. Kafasız bir örümcek adam.
Savaştan.
Yakışıklı bir Thor. Harika maskeler ve çok güçlü, çok güçlü bir Batman.
Savaştan ölmüşler.
Kafasız Flash, kolsuz Superman, kafasız Flash, kolsuz Superman.
Çünkü hepsi.
Harika bir uzaylı, çok yakışıklı ve güçlü duran bir e, Batman. Harika bir araba ve maskotumuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.